Evet. Hepsi yemiş, içmiş, dinlenmeye çekilmiş. Arkadaşlar mavici civcivlerimiz ve süsek civcivlerimiz yirmi üç tane yaklaşık. Geçenlerde kuluçkaya vermiştim yumurta. Aslında elli tane yumurta vermiştim ama hemen hemen yüzde elli çıkış olmuş. Neyse, buna da şükür. İşte muhabbet kuşlarımıza bakamıyoruz. Yasaktan dolayı çıkamıyoruz. Bugün de mavici civcivlerimiz ve Sussex civcivlerimizi gösterelim dedik size. Arkadaşlar böyle bir kutu yaptık bunlara. Işıklarını da verdik. Burası zaten normalde sıcak oluyor da yine de otuz otuz beş derece sıcak olması gerekiyor civcivler için. Az önce haşlanmış yumurta verdim. Birkaç günlük arkadaşlar bunlar. dört beş günlük. Şöyle göstereyim. İnşallah sağlıkla büyütürüz yani herhangi bir sıkıntı olmadan. <clears throat> dört civcivim daha vardı benim. Onları da büyüttüm. Onları da göstereyim şimdi. Onlar ferik oldular artık. Gerçi kocaman oldular. Evet. Bunlar da feriklerimiz. Bunlar da yaklaşık üç buçuk dört ay önce onlar kadardı. Şimdi büyüdüler işte böyle oldular. Kümesinde videosunu çekmiştik. Bunlara nasip oldu. Burayı acayip seviyorlar. Başka yere koyuyorum, tekrar buraya geliyorlar. Küçücüklerdi bunlar da. Bunlar da <clears throat> bunlar da büyük yumurta tavuklarımız arkadaşlar. Yağıştan biraz kirlenmiş beyazlar. Böyle.
Bugün dedik muhabbet kuşlarımızı çekemiyoruz madem. Biz de tavuklarımızı çekelim. Bu horoz, bu horoz o e, civcivlerin horozu arkadaşlar. Ma- mavici bu horozda. Bunu da yeni aldım. Bir abiden almıştım. Bu arada e, bu horoz ben buraya getirdiğimde daha ufaktı. Ondan sonra kendi tavuklarımın arasına katınca hastalandı arkadaşlar. Acayip derecede hastalandı. Hatta e, aldığım arkadaş bile e, öleceğini söylemişti. Yani o kadar bayağı kurumaya girmişti. Nefes darlığı oldu. Ondan sonra onu nasıl tedavi ettiğimi de söyleyeyim. Hem de şöyle bir şey var. Aynı e, bir ilaçla iki tedavi yönteminden bahsedeyim yeri gelmişken. Mesela muhabbet kuşlarında da e, bu karabenek dediğimiz hastalık var. E, ondan sonra e, karabenekte de aynı ilacı kullanıyorum. Bu horozumuz için de aynı ilacı kullanmıştım. Yani iki farklı hastalık ama tek ilaç. Bu horozumuz e, acayip bir nefes darlığı oldu arkadaşlar. Böyle e, nasıl söyleyeyim, e, hırıltısını kümesin dışından duyuyordum böyle hırıltısını. Acayip hırıltı vardı. Ondan sonra e, nefes alırken böyle kafasını uzatarak alıp e, hani o kadar zor nefes alıyordu. Hatta yürüyemiyordu. Ben kendi elimle yem yediriyordum. Ondan sonra ilaç veriyordum. Çok ilaç denedim. Veteriner arkadaş var. E, ondan bir e, ilaç aldım. Biliyorsun nefes darlığında zaten e, doksisiklin etken maddesi olan ilaçları tavsiye ediyorum. Videolarda da zaten var. Doksisiklin etken maddesi olan ilaç kullandım. Bir e, burada tavuk e, besleyen bir tane arkadaşımız var. Ondan da iğne aldım e, tavsiyesi üzerine. Onu kullandım. Fakat hiçbir etkisi olmadı. Yani çünkü zaten demek ki ilerlemişti. E, kurumaya girmişti. Artık yapacak bir şey kalmayınca ben de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. E, Augmentin tablet var. Augmentin binlik tablet. E, bunu ikiye böldüm. Ortadan ikiye böldüm. Horoza e, sabah akşam yutturdum bunu. Bir parçasını sabah yutturdum. Bütün parçanın. E, geri kalan yarım parçayı da Geri kalan yarım parçayı da akşam yutturdum. Burada horozumuz artık sürünün lideri oldu. Bundan önceki horozu kestik. Neyse. Ee, dediğim gibi binlik Augmentin'i e, ikiye böldüm. Sabah bir parçasını, akşam bir parçasını yutturdum. Ondan sonra ve çok kısa bir süre içerisinde iyileşti. Şöyle söyleyeyim, e, üç gün dört gün içerisinde e, Allah'a şükür tertemiz oldu. E, çok araştırdım arkadaşlar. Doksisiklin etken maddesi olan ilaçların da, hatta iki çeşit e, doksisiklin etken maddesi olan ilaç kullandım. Nefes darlığı için zaten biliyorsunuz bu ilaç. Ama bütün tavukçular da aynı şeyi kullanıyor. Muhabbet kuşlarında da yine nefes, e, nefes darlığında ben aynı şeyi kullanıyorum. Ama hiçbir etkisini görmedim. Bu demek ki şundan kaynaklı: hastalık ilerledi. E, hayvanı kurumaya soktu demek ki. E, ondan sonra mecburen daha ağır bir antibiyotik kullanmak gerekiyordu. Artık hani son çare diye kullandım yani bunu da. Bu beşeri bir ilaç zaten biliyorsunuz. Ondan sonra ama dört gün içerisinde tertemiz oldu. Muhabbet kuşlarında da aynı şekilde karabenekte, karabenekte e, yine e, Augmentin, binlik Augmentin kullandım daha evvel ve kesinlikle çözüm sağladı. E, Augmentin birçok bakteriyi öldürüyor arkadaşlar ama bütün antibiyotikler de öyledir. Büt, e, bütün e, zararlı bakterileri öldürürken faydalı bakterileri de öldürür. Bunu kullandıktan sonra, antibiyotik ilaçları kullandıktan sonra arkasından mutlaka probiyotik vermemiz lazım. Probiyotik e, e, antibiyotiğin etkisini e, hem hem antibiyotiğin etkisini alır e, hem de vücuda yararlı bakteriler, bağırsak florasını düzenler ve vücuda yararlı bakteriler kazandırır tekrar. O yüzden antibiyotikler zararlı bakterileri öldürürken yararlı bakterileri de öldüreceği için arkasından üç gün boyunca antibiyotik kullan, e, antibiyotikten sonra üç gün boyunca probiyotik kullanmayı kesinlikle unutmuyoruz. Önemli.
Dediğim gibi iki ayrı hastalık. Biri karabenek, biri de aşırı derecede böyle işte e, keşke o e, şeyin videosunu çekseydim arkadaşlar. Çıkartıyordum bu horozu kümesten akşam eve geldiğimde e, kendim yediriyordum. Yemi ağzına atıyordum böyle birkaç tane. Mısırı çok seviyordu. Mısır veriyordum. Biraz öyle yiyordu. Kursağını kontrol ediyordum. İlacını verip tekrar yerine koyuyordum. Yani bu günlerce, belki on gün, on beş gün bu şekilde devam edince en sonunda mecburen antibiyotik olarak Augmentin, hani dedim artık hani ölürse ölür şeyiyle yani. Hatta aldım arkadaşa bile anlatmıştım, görmüştü. O da şaşırdı yani, ben ölür demiştim dedi. Allah'a şükür şu anda bundan önceki horozumuzu kestik. Onun yerine artık sürünün lideri bu oldu. Evet, civcivlerimizi gösterdik, tavuklarımızı gösterdik arkadaşlar. Böyle bir video çekelim dedik. Çok teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.